Herkese merhabalar. Tüm ülkede olduğu gibi ortak akılda da rota siyasete doğru yavaş yavaş kaymaya başladı. Siyasi bir konuk alıyorum uzunca bir aradan sonra stüdyoya Ortak Akıl programı için. Konuğum listelerini çoktan hazırlamış, bu konuyla ilgili tepkileri bertaraf etmiş, hatta seçim çalışmaları için kolları sıvamış bir partinin Bursa İl Başkanı, İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu'nu ağırlıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Ben de teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı sağladığınız için sizin şahsınızda hem Norm Haber'e hem sizlere teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Öncelikli olarak çok başarılı bir temayül yoklaması gerçekleştirdiniz. Buna ön seçim diyemememizin tek bir sebebi var. YSK'dan temsilci bulundurulamaması. O da anladığım kadarıyla prosedürlere yetiştirilemediği için biraz takılmış bir durum ama daha önce Bursa 1. Bölge 1. Sıra Milletvekili adayınız Selçuk Türkoğlu'yla da yaptığımız programda konuşmuştuk. Genel Başkanınız Meral Akşener bu temayül yoklamasını bir ön seçim gibi değerlendireceğini söylemişti. Doğrusunu söylemek gerekirse ben en azından birinci sıralar için buna çok ihtimal vermiyordum ama ben yanıldım. Selçuk Türkoğlu da haklı çıktı. Bunu buradan itiraf edeyim. Ve temayül yoklamasını nasıl böyle daha ziyade kabulle ve büyük tartışmaların yaşanmadığı bir platformda gerçekleştirmeyi başardığınızı sorayım. Çünkü bir il başkanı olarak işin bu kısmı aslında sizin sorumluluğunuz.
Evet. Yasemin Hanım, şimdi önce şuradan başlayalım. Biz İYİ Parti olarak 25 Ekim 2017'de yola çıktığımızda tek bir hedef ve tek bir amaç doğrultusunda yola çıkmıştık. O da neydi? Türkiye Cumhuriyeti'nde 16 Nisan referandumuyla yok edilen parlamenter demokrasiyi tekrar tesis etmek, bu ülkenin demokrasiyle tekrar taçlanması için, kurucu değerler üzerinden tekrar kucaklanması için bir yola çıkış amacımız vardı ve Cesurlar Hareketi olarak bu hedef doğrultusunda yola çıkmıştık.
Evet.
Geldiğimiz noktada da önce biz parti içi demokrasiyi vatandaşa anlatmamız, vatandaşa göstermemiz lazım ki biz kendimizi vatandaşa daha rahat bir şekilde anlatabilelim ve vatandaş bize güvensin, vatandaş bize sandıkta oyunu versin ve biz bu ülkede birinci parti olarak bu ülkenin tekrar parlamenter demokrasiyle kucaklanması için bir yol haritası çizelim. O açıdan bu parti içi demokrasimiz çok büyük önem arz ediyordu. Genel Başkanımız bunu daha önce ikinci olan kurultayımızda 2018 Ağustos ayında işte tanıştırayım bunun adı demokrasi demişti.
Evet.
Genel İdare Kurulu listelerimiz dahi ki 218 tane başvuru vardı. Ön seçim çarşaf listeyle Genel İdare Kurulu seçimlerini yapmıştı.
Sonrasında bizim mahalle delegelerimiz iki kongrede, hem ikinci hem üçüncü olan kongresinde yine çarşaf listelerle bütün üyelerin katılımıyla gerçekleşti. Onun akabinde il, ilçe teşkilatları ve il teşkilatları şekillendi ki biz de o ön seçimde gelen delegelerin teveccühüyle 29 Ocak'ta Bursa İl Başkanlığı koltuğuna oturduk ekibimizle birlikte. Sonrasında da geldik bu seçime. Evet, az önce de değindiğiniz gibi Yüksek Seçim Kurulu nezaretinde yapamadık. Çünkü neden? Yüksek Seçim Kurulu nezaretinde yapılması için seçim takviminin uygun bir süresi olması gerekiyor. 10 Mart'ta seçim kararı alındı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından. 14 Mayıs'ta seçim yapılacak. Yani bu 2 aylık süreçte Yüksek Seçim Kurulu tarafından, çünkü askı listelerin askıya çıkması, askıda kalması, seçim kurulu takviminin işlemesi yaklaşık 20-25 günlük bir süreç. O şekilde bunu yapamayacağımız için bu şekilde temayül yoklaması şeklinde ama tamamen üye bazlı ön seçimle, ki biz duyurularımızı zaten o şekilde yaptık.
Evet.
Üye bazlı ön seçimle gerçekleştirdik. Bursa Teşkilatı olarak da şimdi genel merkezimiz bizlere bununla ilgili Türkiye genelinde, önce onu da değineyim. Biz 297 milletvekilimizi Türkiye genelinde ön seçimle belirledik.
Hı hı. Bu önemli bir rakam.
Parti olarak yani %50'sini, evet, %50'sini ön seçimle belirledik. Diğer illerimizde işte üye sayılarının az olması veya diğer şartlardan dolayı gerçekleşmedi ama inşallah nasip olacak bir sonraki seçimde 600 milletvekilimizi de ön seçimle belirlemiş olacağız. Bu 297 milletvekilinin belirlediği, ön seçimle belirlediği illerden birisi de Bursa İl Teşkilatımız. Bize ilk başta genel merkezimiz dedi ki iki merkezde sandıkları yapın. Yani birinci bölge, ikinci bölge tek merkez olarak. Fakat biz buna itiraz ettik çünkü bu sonucun da yapılacak olan şeyin gerçek anlamda bir katılımla karşılığı olması lazım. Yani iki merkezde yaptığımız zaman Bursa'nın coğrafi yapısından dolayı bizim 90 kilometre merkezden uzaklıktaki ilçelerimiz var. Oradaki üyelerimizin gelmesi ciddi sıkıntı olabilir. O yüzden biz 15 merkezde sandık kurduk. Büyük Orhan ve Harmancık'ta seyyar sandık göndererek Orhaneli ve Keles'ten, yani 17 ilçemizin 17'sinde de sandık koyduk. Ve bu şekliyle de biz üyelerimizin %35'inin katılımıyla ön seçimi gerçekleştirdik. O gün il başkanlığı olarak 15 merkezin tamamına divan kurulları oluşturduk. Normal kongreler statüsünde ve sağ olsun ekip arkadaşlarımız, divan başkanlarımız ve onların oluşturduğu beşer kişilik divanlar oluşturduk. Bu işi layıkıyla yaptılar ve biz alnımızın akıyla çıktık. Genel merkezimizde bizim bu başarılı yönetimi süreçten sonra da Bursa listelerimize hiç dokunmadan, ki daha önceden de genel başkanımız işte sizin daha az önce değindiğiniz gibi Selçuk Başkan da bunu dillendirmiş sizin programınızda. Evet. Genel başkanımız bize taahhütü oydu. Birinci sıralar ve sonrasında sıralara tamamen ön seçimden bizim vicdanımız olarak adlandırdığımız üyelerin tasarrufu neyse o şekilde olacak. İkinci sıraları genel başkanımız kontenjan olarak alacaktı ki Pazar günü açıklanan listelerde de ikinci sıralarımız Genel Başkanım birisi bizim eğitim politikalarından sorumlu Sevinç Hanım, Sevinç Atabay Genel Başkan Yardımcımız oldu birinci bölgede.
Evet.
İkinci bölgede de yine Genel Başkanımızın danışmanlarından Bursalı Sayın İbrahim Alagöz kontenjan olarak Genel Başkanımız onları gönderdi Bursa'ya ve Bursa listelerimiz 20 kişilik aday listelerimiz bu şekilde şekillenmiş oldu.
Şimdi listeler şekillenmeden önce işte bizim orada Selçuk Türkoğlu ile anlaşamadığımız nokta şuydu ki ben birinci bölge birinci sıranın yine Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu'nun sıralamasında olacağını düşünmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü İsmail Bey'in bir milletvekili adaylığı başvurusu olduğunu biliyorduk ve il olarak da Bursa'yı tercih ettiğini biliyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Fakat listeler oluşmadan birkaç gün önce İsmail Tatlıoğlu ben milletvekili adaylığından çekiliyorum dedi.
Hı hı.
Ve bu İYİ Parti çerçevesinde de İYİ Parti seçmeni çerçevesinde de tartışılan, konuşulan bir konu oldu.
Hı hı.
Neden çekildi? Soru işareti kafalarda bir yer etti.
Hı hı.
Hatta bildiğim kadarıyla İsmail Tatlıoğlu'nun seçmenlerinin bazılarına toplu mesajlarla belki bakanlık görevi alabilirim düşüncesiyle milletvekili olmayı tercih etmedim bu seçimde diye mesajlar ilettiğini biliyorum. Ama bir de sizden dinlemek isterim.
Hı hı.
İsmail Tatlıoğlu neden çekildi milletvekilliğinden? Siz biliyor musunuz bunu? Bu sorunun cevabı var mı sizde?
Şimdi Yasemin Hanım şöyle cevap vereyim ben size bu soruya. Öncelikle İsmail Hoca bizim Bursa olarak, Bursa Teşkilatları olarak İYİ Parti'nin yüz hakkı. Şu anda grup başkanımız.
Elbette. Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ki bu döneme kadar kendi göreviyle ilgili sergilediği performansta hep bizim yüz hakkımız oldu. Bu konuda layıkıyla görevini yerine getirdi. Ekonomi konularında partimize çok ciddi katkılar sağladı diye ekonomi kurmaylarımızla birlikte. İsmail Hoca evet dediğiniz gibi milletvekili başvurusu vardı. Genel Başkanımızla bir istişare görüşmesi yaptıktan sonra ben daha İsmail Hoca'yla o günden sonra yüz yüze görüşemedik. Bugün nasipse işte Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışımızda İsmail Hoca yine bizim yanımızda olacak, burada olacak. Onunla birlikte ondan sonra görüşeceğiz ama İsmail Hocam Genel Başkan'la görüşmesinden sonra ilk aradığı kişiyim. Beni aradı ve Genel Başkan'la bir istişare toplantısı yaptık. Bu istişare toplantısı sonrası da ben önümüzdeki dönemde milletvekili adayı değilim, bilgi veriyorum başkanım dedi ve ben de hayırlısı olmasını temenni ettim. Şimdi o konuşmada Genel Başkanımızla İsmail Hoca'nın nasıl bir ortak karar aldıkları, nasıl bir istişare yaptıkları bunu açıkçası daha bilmiyorum. Çünkü yüz yüze daha İsmail Hocam'la görüşmedik.
Evet.
Ama İsmail Hocam'la sonrasında işte bu bugün gerçekleştirdiğimiz açılış için, Seçim Koordinasyon Merkezi için yine bugün Ankara'dan kalktı geldi. İşte birlikte gerçekleştireceğiz. Bundan sonraki seçim sürecinde 14 Mayıs'a kadar partimizin Bursa'da maksimum sayıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesi, milletvekiliyle temsil edilmesi ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da birinci turda Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olması için var gücümüzle birlikte mücadele edeceğiz. Bu konuda da hiç kimsenin endişesi olmasın. İsmail Hocam da 14 Mayıs'tan sonraki süreçte muhakkak yine bugüne kadar aldığı görevleri nasıl layıkıyla yapmışsa alacağı görevde de layıkıyla bir süreç yöneteceğinde hiç kimsenin şüphesi olmasın. İsmail Hocam küskün veya partiden ayrılmış veya partiye şey değil, yine partinin asli unsuru olarak bizim yüz hakkımız olarak bu partinin bir mensubu olarak bundan sonraki süreçte yine birlikte mücadeleye devam edeceğiz.
O zaman diyelim ki İYİ Parti Bursa'da en azından bir Çıray
Hı hı.
özelinde söylüyorum.
Hı hı.
Aytun Çıray açıklamasında adaylıktan çekildiğini açıklarken dedi ki partimiz barajın altında kalacağı için adaylıktan çekiliyorum ve partinin barajın altında kalmış olması kalan oylarını yükseğe taşımak için partimde çalışmaya devam edeceğim dedi.
Hı hı.
Yani partiden ayrılmadı.
Hı hı. Hı hı.
Milletvekili adaylığından çekildi ama çekilirken de böyle partiyi biraz aşağı çeken bir açıklama gerçekleştirdi.
Hı hı.
Bu açıklamanın gerçekliği nedir? Çünkü Meral Akşener'in altılı masadan kalkması, tekrar masaya dönmesi esnasında bir oy kaybı yaşadığı İYİ Parti'nin bilinen bir gerçek.
Hı hı.
Bu oy kaybı ne orandadır ve yeniden bu oy kaybı ile ilgili bir toparlama yaşıyor musunuz? Bütün bunlar <laughs> herkesin kafasındaki merak ettiği sorular, benim de kafamdaki sorular.
Şimdi Aytun Bey'le ilgili benim Aytun Bey'le herhangi bir görüşmem olmadı. O yüzden neden çekildiğini, adaylıkla ilgili onunla ilgili bir bilgim yok.
Tabii.
Fakat Aytun Bey'in o attığı tweet'e sadece Aytun Bey'in bir gün önce, bakın o tweet'i attığı, ben adaylıktan çekiliyorum diye attığı tweetten bir gün önce yine bir YouTube kanalında kendi ağzından cevap vermek isterim. Kendi ağzından verdiği cevap, partimiz şu anda %15,5, %16 bandında. Evet, 2 Mart 6 Mart sürecinde bir nebze geriye gittik ama bunu şu an toparladık. Genel Başkanımızın ortaya koyduğu iradeyle toparladık ve şu anda 15,5-16 bandındayız diye bir gün önce, bakın 24 saat önce Aytun Bey'in bizzat ki bunu merak edenler herkes çok rahat ulaşabilirler, YouTube kanalında verdiği bir cevap var. O yüzden orada kendi kendiyle çelişkiye düşmüştüğü bir pozisyon var. Onunla ilgili çok fazla polemik konusu olacak bir şey de söylemek istemiyorum. O Aytun Bey'in kendi takdiri.
Hı hı.
Ama diğer konuda dediğiniz gibi 2 Mart 6 Mart sürecinde o süreçte yaşanan tabloda evet İYİ Parti olarak bir nebze geriye doğru bir kaybımız oldu oy oranı olarak ama şunu çok net bir şekilde Açık yüreklilikle sizin aracılığınızla Bursalı hemşerilerimiz ve kamuoyuyla da paylaşmak isterim.
Evet.
İYİ Parti olarak bizler eğer kişisel hırslar veya partinin hedefleri doğrultusunda koşmuş olsaydık, Genel Başkanımız o masaya ki Genel Başkanımızın kendi tabiriyle de biz masadan kalkmadık. Kaldırılmak zorunda kaldık. Yani kaldırılık şekli o masaya geri dönmezdik.
Evet.
Emin olun, Türkiye'de şu anda oluşan siyasi konjonktürde üçüncü bir yol olarak biz devam ediyor olsaydık Genel Başkanımızla ben dışarıdan gelen tepkilere istinaden şunu söylüyorum. Çok daha yüksek oy oranlarına ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok daha yüksek temsillerle karşı karşıya. Fakat bizim öyle bir derdimiz olmadı. Biz parti kurulurken de az önce girişte de beyan ettiğim gibi bu ülkenin tekrar kurucu değerler üzerinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasiyle taçlanması için bir hedef doğrultusunda hareket eden bir siyasi partiyiz. O yüzden de Genel Başkanımız hep tek derdi vardı. 13. Cumhurbaşkanı'nın Millet İttifakı'nın altılı masanın adayının kazanmasıyla ilgili ortaya konacak bir irade. O yüzden de her söylemde bunu 2021 Eylül ayında ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, ben önümüzdeki süreçte başbakan adayıyım diye ortaya koyduğu söyleminde de tek bunun için söylemişti. Yani bireysel hırslar peşinde koşmadan bu ülkenin önünü kucaklayacak bir şey. O yüzden de o günkü anket sonuçlarında gözüken tablolarda Sayın Kılıçdaroğlu'nun tek başına bu seçimi kazanamamakla ilgili soru işaretleri vardı. Kazanamayacak demiyordu ama soru işaretleri vardı. Bunu daha da güçlendirmek için bir irade ortaya koymaya çalıştı. Ki ne mutlu, o 3 günlük süreçte Genel Başkanımız 6 Mart'ta masaya geri döndüğünde masaya iki tane çok güçlü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın teveccüh gösterdiği ve Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediği iki tane Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları masaya monte ederek geri döndü ve şu anda az önce de konuştuk yine, şu anda sahada da yansıması olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci turda seçimi açık ara alabileceğinin sebebi olabilecek olan Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'ın masaya monte edilmesi tamamen Sayın Genel Başkanımızın o süreçteki ortaya koyduğu iradeyle oluşan bir tablo. O yüzden de bu oy kayıplarımızı biz şimdi adaylarımızı belirledik. Saha çalışmalarımıza başladık. Sahadaki alacağımız ve Genel Başkanımızın bu hafta artık listeler netleştikten sonra sahaya inip ortaya koyacak performansla emin olun 14 Mayıs akşamı sandıklar açıldığında hiç kimsenin ummadığı sonuçlarla 2002'ye geri dönerek 3 Kasım 2002'ye geri dönün. 3 Kasım 2002'deki sandıklar açıldığında hiç kimsenin Türkiye'de beklemediği bir sonuçla o gün için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen partilerin tamamı meclis dışında kalmıştı.
Doğru.
Mecliste olmayan iki parti, AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi meclisi tamamını milletvekillerini, 450 milletvekilini o zaman için almışlardı. Yine 14 Mayıs akşamı hiç kimsenin ummadığı sonuçlarla Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasi taçlanacak ve demokrasiyi biz şaha kaldıracağız tekrar.
Yani umutlarınız bu yönde. O zaman listelerinizden de son derece memnun olduğunuzu düşünüyorum.
Evet.
Listeleriniz özellikli de listeler aynı zamanda.
Hı hı.
Mesela benim bir söylemim var, ne kadar katılırsınız bilmiyorum. Ben diyorum ki kadınlara pozitif ayrımcılık yapmanıza gerek yok. Negatif ayrımcılık yapmayın yeter. Çünkü kadınlar erkeklerle eşit platformlarda her yerde var olabilirler.
Hı hı.
Sanıyorum siz bu negatif ayrımcılığı yapmamış partiler arasında sayılabilirsiniz. Çünkü listelerinizde seçilebilecek yerlerde kadın adaylar olduğunu görüyorum.
Çok. Hı hı.
Ve listelerinizin içeriğiyle ilgili de bizi biraz bilgilendirirseniz sevinirim.
Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim tüzüğümüzde kadın veya genç kotası yok, cinsiyet kotası var. Ve ben bunu il başkanı olarak da her ortamda açık yürekle söylüyorum. İnşallah gün gelecek bu cinsiyet kotasına biz erkekler takılmış olacağız. Ki bugün geldiğimiz noktada bir nebze oraya doğru gidiyoruz. Çünkü değindiğiniz gibi bizim Bursa'da 20 tane milletvekili adayımız var şu anda. 20 milletvekili adayımızdan 9 tanesi kadın. Ve birinci bölgede 10 milletvekili adayımızdan 6'sı kadın, 4'ü erkek. Yani %60 kadınlar çoğunlukla şu anda bizim birinci bölge adaylarımız arasında. Değindiğiniz gibi de seçilebilecek ki biz birinci bölgede birinci parti olacağımızı çok net bir şekilde iddia ediyoruz. Birinci parti olduğumuzda minimum biz 4 veya 5 milletvekili çıkaracağız. Bizim 2 ve 4. sıra adaylarımız, ikinci sırada Sayın Sevinç Atabay Genel Başkan Yardımcımız, bizim eğitim politikalarından sorumlu. 4. sırada Merkez Disiplin Kurulu Başkan Vekilimiz Bursalı Avukat Sayın Şeyda Şahin kardeşim orada. Ben ikisinin de çok rahat bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bursa'yı temsil edeceklerinden eminim. Yine diğer bölgede bizim Kurucular Kurulu üyemiz Sayın Sermin Can Özensoy seçilebilecek bir pozisyonda. Bu şekilde biz listelerimizde yani sadece listeleri işte dolgu malzemesi diye çok amiyane bir tabir olacak ama o şekilde biz değil, bizim listelerimizi gerçek anlamda kucaklayacak şekilde kadınlarımıza hiçbir şekilde negatif ayrımcılık dahi yapmadan listelerimize çok net bir şekilde yerleştirmiş olduk onları.
Ama öyle.
Diğer taraftan da bu listelerin bu şekilde oluşmasının üyelerimizin de şeyi biz ön seçimle belirledik. Üyelerimiz de aynı şekilde kadınlarımıza sahip çıktılar.
Evet, gerçekten öyle oldu.
Evet.
Bugün önemli de bir gün. Seçim çalışmalarına start veriyorsunuz ve seçim iletişim merkezinizi, seçim koordinasyon merkezinizi de açıyorsunuz.
Hı hı. Seçim Koordinasyon Merkezi. Hı hı.
Böylelikle bundan sonraki seçim çalışmalarını oradan yürüteceğinizi tahmin ediyorum.
Evet. Hı hı.
Biraz seçim çalışmalarınız nasıl olacak? Bununla ilgili de bilgi alabilir miyiz sizden?
Hı hı. Tabii ki.
Şimdiden galiba programlar falan hazırlanmış anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi Yasemin Hanım, Seçim Koordinasyon Merkezimiz bugün saat 15'te işte az önce de değindiğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekilleri adaylarımız hepsiyle birlikte ve bütün teşkilat mensuplarımızla saat 15'te açılışını gerçekleştireceğiz. Ankara asfaltı üzerinde Büyük bir binayı seçim koordinasyon merkezine dönüştürdük. Süslemelerini arkadaşlarımız gerçekleştirdiler ve 14 Mayıs akşamı İYİ Parti'nin iktidarına hazırlığını yaptılar. Şimdi bugün itibariyle de orasını açtıktan sonra biz iki bölgede de milletvekili adaylarımızı ikişerli gruplar halinde beşer grup oluşturduk. Bu grupların başına il başkanlık divanımızdan birer başkan atadık ve bu haftalık olarak değişecek bu listeler, ekipler değişecek. Yani milletvekili adaylarımız bugün ikişerli gruplar halinde hareket eden, önümüzdeki hafta farklı iki milletvekili adayımız bir grup haline gelecek.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde ilçelerimize bugün mesela bizim 8 ilçemizde 15'ten sonraki açılıştan sonra programlarımız var. Sahaya iniyor milletvekillerimiz, ilçe teşkilatlarımız programlar hazırladı. Biz il başkanlığı olarak ana koordinasyonu sağlayacağız ve Bursa merkezdeki Nilüfer, Osman Gazi ve Yıldırım ilçelerimizin bütün hareket noktaları, seçim programlarının hareket noktaları seçim koordinasyon merkezimizden olacak. Diğer ilçe programlarımızda adaylarımız o ilçeleri geçip ilçelerimizin oluşturacağı programlar, bunları ilçe teşkilatlarımızla istişare ediyoruz. Yapılacak programları ki pazar günü ilçe başkanlarımızla toplantımızı yaptık. Programları onlar organize ediyor. Biz ana koordinasyonu sağlıyoruz ve bu şekilde de Bursa'nın 2.350.000 seçmeninin tamamına ulaşacak şekilde bir tablo oluşturup maksimum sayıda milletvekili temsili ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da birinci turda seçilmesi için Bursa Teşkilatları olarak çalışmaya devam edeceğiz.
Sanırım Bursa'da sahaya inen ilk parti siz olacaksınız, değil mi?
İlk partiyiz, evet. Evet.
Birinci bölgede de çok iddialısınız ve birinci bölgeden birinci parti olarak çıkmak gibi bir çok yüksek aslında bence bir hedefiniz var.
Evet. Evet. Evet.
Umarım gerçekleştirirsiniz bu hedefinizi. Son olarak bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Seçimlerde sandık güvenliği, seçim güvenliği son derece önemli bir konu ve geçtiğimiz günlerde bununla ilgili muhalefet partilerinin hepsinin bir arada oldukları bir toplantı yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bütün muhalefet partileri her okula bir avukat sloganıyla böyle bir toplantı gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Evet, sandık güvenliğinin, seçim güvenliğinin çok önemli olduğunu ve çok şey ifade ettiğini, hatta seçimin tutanaklarla kazanıldığını öğrendik artık Türkiye seçmeni olarak.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bu konuya değinelim. Bu seçim güvenliğini sağlamak için ne yapacaksınız? Biraz bunu da öğrenelim, sonra kapatalım programımızı.
Hı hı. Evet. Yasemin Hanım, şimdi ben partinin Bursa'daki kurucularındanım. 5 yıl Osman Gazi İlçe Başkanlığı görevini yürüttük.
Evet.
Osman ki 4 Aralık 2022 tarihine kadar Osman Gazi İlçe Başkanıyım. Üçüncü olan kongrede aday olmadım. Erkan Zorba kardeşimize devrettik. Bu arada dün de kendisi ufak bir kalp spazmı geçirdi.
Oo, geçmiş olsun.
Buraya gelmeden önce yanına uğradım. İstirahat ediyor. Gayet iyi pozisyonda. Buradan da üyelerimize, gönüldaşlarımıza da iletmiş olayım. Erkan Başkan gayet iyi durumda. Selamları var bütün üyelerimize ve gönüldaşlarımıza.
Sevindim iyi olmasına.
Osman Gazi olarak biz o dönemde daha 2021 yılında bu sandık güvenliğinin önemini bildiğimizden, işte az önce sizin dediğiniz gibi de 2019 31 Mart seçimlerinde İstanbul'da sandıklara sahip çıkıldığı için sonucun nasıl olduğunu tüm Türkiye olarak canlı yaşadığımızdan dolayı bu bilinçle biz hazırlıklarımızı Osman Gazi özelinde çok önceden yaptık. Sonrasında diğer teşkilatlarımız aynı şekilde hazırlıklarını yaptı. 29 Ocak'ta ben il başkanı olduktan sonra ilçe teşkilatlarımızda yaptığımız ilk toplantıda asli görevimiz bu sandık güvenliği ve sandıklara sahip çıkmak olduğu ilçe teşkilatlarımızda mutabak içinde ortak kararı aldık ve bununla ilgili çalışmalarımızı yürüttük. Sonrasında şu anda bizim İYİ Parti teşkilatları olarak Bursa'da 7100 civarında sandık kurulacak. Önümüzdeki 14 Mayıs'ta sandıkların tamamına asil ve yedek sandık görevlilerimiz hazır, okul başkanlarımız hazır, kart başkanlarımız hazır. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Ama onun dışında yine hukuki olarak o gün orada arkadaşlarımızın karşılaşacağı sıkıntılarla ilgili anında çözüme ulaşmak, anında o şeylere oluşacak olan olumsuz tablolara müdahil olmak için bir senaryo gerçekleştirdik, bir tablo ortaya koyduk. Bununla ilgili de biz İYİ Parti olarak bundan yaklaşık 20-25 gün önce bizim İYİ Parti yönetimlerimiz içinde yer alan avukat arkadaşlarımızla Baro Başkanımız Metin Bey'i ziyaret ettik.
Evet.
Ve orada Baro'dan da destek istedik. Sonrasında diğer paydaşlarımız, il başkanlarımızla bir araya geldik, istişare ettik ve böyle bir senaryo belirledik. Ve şu anda da işte cumartesi günü BAOP'ta yaptığımız toplantıda, basın duyurusunda daha doğrusu ortaya konan iradedeki gibi biz Bursa'da kurulacak olan 1070 sandığın, 1070 okulun, 1070 okulda sandık kurulacak. Merkezdeki okulların tamamında her okula bir avukat tayiniyle ilgili altyapıyı hazırladık. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Burada sadece biz altılı masa olarak, Millet İttifakı paydaşları olarak değil, dışarıdan bugüne kadar hiç bir siyasi partiye üye olmamış avukat arkadaşlarımız da, geçmiş dönemlerde Bursa Barosu'nda baro başkanlığı yapmış arkadaşlarımız da, abilerimiz de ciddi şekilde bu konuya sahip çıktılar, destek oldular. Ki bunun ilk Türkiye'de belki de ilkti bu güveni sağlamak adına basın açıklamasıyla kamuya duyurusunu da yaptık. Vatandaşlarımız o konuda müsterih olsunlar, yani oylarına sonuna kadar bize namusları olarak teslim edilen oyları sonuna kadar sahip çıkacağız. Böyle bir çalışma yaptık ve bununla ilgili altyapı hazır şu anda.
14 Mayıs'a bir hafta 10 gün kala avukat arkadaşlarımızın kim hangi okulda görevli olacağı bir tabloyla ortaya konulacak. Görevleri kendilerine tebliğ edecek ve 14 Mayıs günü sabah saat 6.30'dan itibaren, yani sandıklar daha kurulmadan, sandık kurulları oluşmadan 6.30'dan itibaren oradaki sandıklar kapatılarak, çuvallar mühürlenip ilçe seçim kurullarına teslim edilene kadar orada bir avukat arkadaşımız o sandıkların başında oylara sahip çıkacak.
Son olarak İYİ Parti seçmenlerine ya da potansiyel İYİ Parti seçmenlerine ve teşkilatınıza söylemek istedikleriniz var mıdır? Onları alıp programı kapatmak istiyorum.
Peki. Ben öncelikle bize bu imkanı sağladığınız için üyelerimize, vatandaşımıza, seçmenlerimize meramımızı anlatmaya vesile olduğunuz için size ve Norm Haber'e teşekkür ediyorum. Şundan herkes emin olsun ki biz İYİ Parti mensupları olarak girişte de değindiğim gibi kişisel hırslar veya kişisel koltuk hesapları veya partimizi herhangi bir şekilde tek başına iktidara taşımak için bir hedef doğrultusunda koşmayan, tek derdi özellikle umutsuz gençlerimizin umudu olabilmek adına. Çünkü bu şu an Türkiye'nin en karamsar tablosu. Sokak röportajlarında gençlerimize sorduğunuzda %75'inden fazlası acaba yurt dışına nasıl gidebilirim derdiyle olduğu bir ülkede maalesef biz tam tersine İYİ Parti kadroları olarak önümüzdeki 28. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde, 13. Cumhurbaşkanı döneminde Türkiye'de güçlendirilmiş parlamenter sistemi geçerek Türkiye'de bağımsız, adil bir hukuk sisteminin, herkese eşit uygulanan bir hukuk sisteminin, fırsat eşitliğinin tam olduğu bir eğitim sisteminin, Türkiye'de özellikle yok edilen şu son 10 yılda koruyucu hekimliğin tekrar baş tacı olacağı, sadece işte finansa endeksli, tedaviye yönelik ilaç bazlı bir sağlık sisteminin değil de koruyucu hekimliğin ön planda olacağı bir sistemi oluşturmak için var gücümüzle adil, herkese eşit uygulanan bir şeyle ilgili, güvenlikle ilgili bir sistemin oluşması için var gücümüzle mücadele ediyoruz ve emin olsunlar ki İYİ Parti'nin iktidarında, İYİ Parti'nin önümüzdeki süreçte bunların hepsini tesis etmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Tek dileğimiz bize güvensinler ve oylarını versinler. Ondan sonraki süreçte de hep birlikte bu ülkenin tekrar şaha kalkması için var gücümüzle mücadele edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sevgili Ortak Akıl izleyicileri, biz bugün stüdyomuzda İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu'nu ağırladık. Temayül yoklamasından yola çıktık, listeleri değerlendirdik. Önümüzdeki seçim sürecinde nasıl çalışmalar yapacaklarını, hatta sandıktaki oyları nasıl koruyacaklarını öğrendik. Bundan sonra artık seçimle ilgili top İYİ Parti konusunda sizde diye düşünüyorum. Tabii ki milletvekili adaylarını da ağırlayacağız. Belki Ortak Akıl programında, belki başka programlarda.
Bundan sonra sanıyorum Norm Haber'in stüdyolarında uzun uzun siyaset tartışacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.